Kayseriolay.com. Kayseri'nin haber merkezi.
Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, bağımsızlık mücadelemizin önderi Aziz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Zat halinizin büyük Türk milletine en önemli kazanımı olan Cumhuriyetimizin 101. yılında, 100. yılına doğru adım atan Türkiye Cumhuriyeti Kayseri Barosu'nun başkanı olarak, tüm kurullarımla manevi huzurlarınızda olmanın onur ve gururunu yaşıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği hukukçular olarak, bizlere bıraktığınız emanetin değerini her geçen gün daha iyi anlıyor ve hukukun üstünlüğüne olan inancımız, çağdaş medeniyet hedefiniz ve müreffeh bir ülke yaratma idealinizi kendimize rehber ediniyoruz. Kayseri Barosu olarak manevi huzurunuzda adaletin kemaliyle tecelli etmesi için bir avukat, bir hukukçu olarak elimizden geleni yapacağımıza söz veriyor, Cumhuriyetimizin temel değerlerini savunmaya ve korumaya devam edeceğimizi önemle vurguluyoruz. İlke ve inkılaplarınız ebediyen yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir. Aziz ruhunuz şad olsun.
Kayseriolay.com. Kayseri'nin haber merkezi.